Orhun'un talebesi yine başladı işleme. İşeyerek önce burada bir sürü işler yaptı. 10.000 dolarlık köpeğiyle. Orhun'un talebesi yine başladı işleme. İşeyerek önce burada bir sürü işler yaptı. 10.000 dolarlık köpeğiyle. Ve frekansla. Hanımefendi oradan bize kanallardan geliyor be. Lütfen gider misin? Bıçaklı maganlaların yanında mı yine? O iki bıçaklı maganlaların buralarda mı? Ve frekans önce frekans kasa getirmek için frekans, müthiş frekans. İlla ki burada ileri geri. Ben tepki verene kadar parazitlerden frekanstan. Frekans nereden geliyor belli. Fuat Orhun, Avana Kavni tipini penceremizden uzak tut lan. Avana Kavni tipini penceremizden uzak tut.
Bana bak oğlum. Sen duvarlara varlara vuruyorsun. Neysin lan sen?
He? Ne iyisin lan?
Neysin sen?
Oo, çok güzel şeyin var be.
He? He ne?
LGTB yürüyüşüne mi katıldın?
Duvarlara vuruyorsun, ediyorsun. Ne istiyorsun sen benden?
Kim duvarlara vuruyor lan? Ne zaman vurduk duvarlara?
He? Ben biliyorum ben.
Ne zaman ne yalan söylüyorsun lan?
Ben biliyorum.
Sen şizofrensin, hayal duyuyorsun be.
Gün gün izliyorum. Ben mi?
Psikopat, narsisist yetmedi, şizofrensin be. Uzak tut lan o avana kavniyi karımın penceresinden.
Havana kardeşim.
Senin yüzünden bir pencere açamıyoruz. Şu röntgenciliğe bak.
Aç. Benden bir zarar mı gördün?
Senden bir zarar gördüm.
Benden ne zarar gördün?
Ya bu arada. Ve bu şeyi ne diyor videoda? Benden ne zarar gördüm be? Ne zarar gördüm anlatayım. Buraya ilk başlarda ben şikayetlere gidip geldiğim zaman otururken burada yorgun yorgun hayvanları teker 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 sıçma yanımda burada merdivende otururken hayvanıyla gelip sıçtı. Kaç tane Su kabı döktü üstüme. Panjurumuza bok sürdü. Bıçakla saldırdı Akilesimi kesmek için. Burada bana odun attı devasa kalbime. Bir hafta yara. Bu eskiden. Tonlarca maganda saldırdı. Bunlar sadece şu an aklıma gelenler. Eskisi yok ettiği videoları hatırlamıyorum bile ne şeytanlıklar yaptı buraya. Daha beterini. Komşuları saldırttı bana. Benden ne zarar gördün diyor. Ordu kadar insan saldırttı. Hepsini yönetiyor. Besbelli. Başta güç göstererek yaptı öyle. Magandalar, komşular. Bir gün eve geldik. Balkonda gece yarısı şamataları açıyoruz. Kalk kalk kalk. Burada 30 tane kedi. Sonrası soldu burası bütün çimenler. Anam geldi yurt dışından kalma. Aynı gece tekrar o işlem. Anam hastanelik oldu. Kaç kez hastaneye götürdük anamı acile bu baskılardan. Benden ne zarar gördü. Boruyu kırdı. İçeriği sinek doldurdu. Sabotajları var alttan. Sürekli bodrumu açıyor hayvanları. Bodrumdaki merdivenin altına boklar doldu. Benden ne zarar gördün diyor. Abla bir şey soracağım sana be. Bir şey soracağım sana.
Yusuf sen çık yukarı.
Sizin o ev oraya kadar gidiyor değil mi?
Yusuf gel. Gel.
Evi oraya kadar gidiyor değil mi?
Yusuf gel.
Sen hiç böyle bir şey duyuyor musun?
Kapı aç.
Duvara vurmalar falan.
Yok.
Hiç duymadın şimdiye kadar.
Duymadım he.
Evet, sağ ol.
Yusuf, Yusuf. Çık yukarı kapıdan ver.
Sen ver ya.
Ben açarım kapıyı. Gel gel gel.
Yani çok mu ses yapıyordu? Sen vurdun oraya bir kere vurdun.
Yani 2 ay önce öyle. 3 ay önce.
Ha.
Eski bir şey.
Bir kere vurdun.
Yok şöyle yaptım Yusuf. Şöyle aldım kap. Şöyle yaptım.
Ha, o durmadan vuruyordu. Çekiçle vuruyordu. Köpeği ne sesler çıkarıyordu durmadan. Bir kere vurmuş laf ediyor. Bir daha vurma, öyle bir şey yapma, onlar gibi psikopat deli değiliz.
Tamam canım. Tamam. Ama seni söylerken söyle benim Yaptığımı söyle.
Tamam mı?
Tamam mı? Ben de cevap veririm.
Ay canı cehenneme be. Vay canına be. Deccal değilmiş. Bir kere karım yapmış. Kaç ay önce fakat yeni olmuş gibi söylediğine göre bilmiyorum. O deyime girer mi? Arapça. Bu siyah lekelere bakılırsa evet. Konan hala devam eden şeylere bakılırsa evet. Tek söz söyleyebilirim ona, datibam krevet. Vay canına be. Deccal değilmiş. Bir kere karım yapmış. Kaç ay önce fakat yeni olmuş gibi söylediğine göre bilmiyorum. O deyime girer mi? Arapça. Bu siyah lekelere bakılırsa evet. Konan hala devam eden şeylere bakılırsa evet. Tek söz söyleyebilirim ona, datibam krevet. Panjur açtık, burnumuzu çıkardık yine köpekliğe. Kaç kere sıçtıracaksın lan günde? İtalyanların dediği gibi. Kaç kere gezdireceksin, kaç kere sıçtıracaksın lan hayvanı? Tesadüftür yine be. Halbuki ezan vakti değil daha. Tesadüf. Yağmurlu havada biraz daha sıçtıracak. Ve çektiğim gibi bırakıp gidecek. Sırtıma kaşıntı girdi. Dur gideyim biraz kaşınsın. Sokak elini buradan. Neden ki? Hayır, sok elini.
Olmaz.
Kaç tırnaklarımla ya.
Olmaz. Orada ben var.
Senin ne işin var?
Parçalanırken öleceksin. Ama sokma ya.
Allah istiyorsa ölürüm ha orada.
Nerede? Bir saniye. Ben onu biliyorum, tam onu diyorsun.
Daha yukarı, daha yukarı. Daha yukarı. Daha yukarı. Evet. O ben galiba bu şeylerden bulaştı.
Yusuf, kırmızı ilaç Yod adı alalım onu.
Bu şeylerden bulaştığı için ne parazit var.
Onu niye şöyle yapıyorsun?
Boklarını döşerken buraya kaptık. Ya kurt ya öyle bir şey. Onların ortaya çıkmasıyla başlıyor rahatsızlıklar. Bunun tamamen bilincindeler. O yüzden kurtlu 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 boklar etrafa. Böylece bir deşifre daha geldi. Şimdi de tekrar resimlere baktırırlar, derler ki sen paranoyaksın. Kurtlara paranoyak. Ve ezan yaklaşıyor. İğneler başladı. İğneler başladı. Suçüstü derim ben buna. Ormanda daire içinde. Mahluk. İblis var içinde, hiç şüphe yok. Bu havada ne bok yiyorsa bu şeyden başka sobanlık. Parazit dayatmaz. Başka bir işle uğraşmıyor. Hemşire be. Hiç şüphe yok. Böyle vicdansız, namussuz, satanist millet bunu yapar. Ezan hala okunmadı mı? Ben millete söylüyorum. İster inanın ister inanmayın. İblis şeytanın ta kendisi bu milletin toplamıdır. Bu milletin toplamıdır be. 100 tane yeni korona var. Hala bunlar koşturuyor. Hayvanlarıyla. Durmadan, yağmur, ayaz dinlemeden etrafa bok saçmak için. Korona oradan geliyor. Söyleyeyim size. Onu der demez Allahu Ekber dedi.
İşaretleri izleyin be. Bu milleti siz yok etmeyin. Allah yok edecektir sizle beraber. Bu millet içeride durmayı bilmiyorsa böyle bir hava onları içeri tıkar. Dikkat etsinler, daha beteri olmasın. Anında çıkar çıkmaz sigaramı yeni yaktım. Pat, aynı işlem. Hayvanıyla tam karşıma. Pusuda bekler gibi. Buraya yönleniyor. Maskesi var bu sefer. Vay anasını, millete bak be. Var mı buna tesadüf diyen? Hiç şaşmıyor ki. Güç gösterisi bu. Paraziti gösterdiğini, gönderdiğini, pardon, polis bey. Polis bey bak bu havada Orhan Seyfi Orhonspor şiiri. Köpekli devriye geziyor. Orada işeyecek. Şşt! Ne iş? Gaza getirmek için işeyeceksin mi işe? Veya git Kadri Orhon'un amına işe. Köpeklisi de buradan geçecek. Hey! Deccal'ini sikeyim. Deccal'in askerlerine bak be. Omen filmi.